AK Parti Sözcüsü Ömer Çelik, partisinin Merkez Yürütme Kurulu MYK toplantısı sonrası gündeme ilişkin açıklamalarda bulundu. Çelik, en düşük emekli aylığına zam, Suriye ile ilişkiler, Gazze ve UEFA'nın Merih Demiral kararına dair konuştu. Ömer Çelik, en düşük emekli aylığına zam konusunda çalışmalar sürüyor. Karar verilmiş değil. OVP'nin korunması esas olmak üzere toplumumuzun her kesiminin yanında olmaya devam edeceğiz, dedi. Milli takımı tebrik eden Çelik, Merih Demiral'a verilen ceza asla kabul edilemez. Bu cezanın UEFA Disiplin Kurulu tarafından açıklanmadan önce belli yerlerde yayınlanması, bunun üzerinde bir siyasi gölge olduğunu gösteriyor şeklinde konuştu. Gazze'de gelişen olaylara değinen Çelik, en önemli meselemiz Gazze'deki olaylardır. Netanyahu hükümeti barışın önündeki engeldir. Netanyahu barbarlığına karşı net bir tavır alınmadıkça barıştan bahsetmek sahici değildir ifadelerini kullandı. Suriye ile ilişkiler hakkında da konuşan Çelik, biz Suriye'nin toprak bütünlüğünden yanayız. Oradaki varlığımız Suriye'nin toprak bütünlüğüne karşı değil, terörist faaliyetlere karşıdır. Kayseri ve Suriye'deki olaylar bazı provokatörlerin iş başında olduğunu gösteriyor, dedi.
Haberin devamı ve konuya ilişkin detaylarını YouTube kanalımızda bulabilirsiniz.
Sevgili Net Ajans takipçileri, YouTube ve diğer platformlarda siz değerli takipçilerimize hızlı bir şekilde en güncel ve doğru haberi ulaştırmak için uğraşıyoruz. Sizlerden ricamız yeni açılan Net Ajans YouTube kanalımıza abone olarak sizin gibi kullanıcılara doğru ve güncel haberi ulaştırmak için desteklerinizi bekliyoruz. Beni dinlediğiniz için teşekkürler.